Depomuza geldik. <laughs> Depoyu neden aldım? Depoyu e, bu plaj sandalyeleri için aldım. Şu küçük bir koltuk var. Ama küçük olduğu için onu hemen satabilirim. E, bu taşıma aparatı nesi işte o var. Onu da satarım, adını bilmiyorum. Çok güzel bir abajur var. Burada tertemiz sandalyeler var. Kadife. Bunlar da güzel satılır. Bakalım, koliler çokmuş. Bu kadar beklemiyordum. Şu arka tarafta sırf koli. Burası da sırf koli. Hadi bakalım. İnşallah bugün şansımız koli biraz hafif. Ay bu arada bunları açmak için hep böyle bir bıçak taşıyorum. Ama ne zaman yanımda olmasa gerekli oluyor. Yanımda yine yorgan. Bir adet yorgan var. Arka tarafta da iki, dört orada var. Bu da hafif. Bunda battaniyeler, abajurun diğeri sıfır içinde. Güzel. Şu bir ayakkabılık var. Bunu da kolay satarız. Evet. Bunda böyle mutfak dek- dekorasyon, mutfak aletleri var. Sıfır. Sıfır olması çok iyi. Tertemiz. Bunlar satılır. Hiç bozmayalım. Ay. Dekorasyondan mı gideceğiz acaba? Bakalım. Zaten yazıyor üstüne mutfak kırılacak diye. Bunlar da mutfak eşyası. Çok güzel kaplanmış. Bazısı tertemiz. Onu ben hiç açmıyorum. Ama bu da mutfak eşyası. Bunda bir şey yazmıyor. Orada üç koli. Oh, o da arkada da var. Arka tarafta da koliler var. Bundan yorgan.
Ay yapıştım. Satarım. Yani yorgan daha geçen gün çıktı depodan. Kolay satılıyor. Satarım ama tabii daha böyle para edecek şeyler bulmam lazım. Bunda da yine abajur, lamba ve ne bu tepsi falan var. Abajur güzel ama yeter. Yani <laughs> iki tane yeterdi yani. Burada da mutfak diyor. Ya mutfak çıksın da şeyler çıksın. Ne o, blender falan çıksın. Yani ben blender'a tamamım. Bu da mutfak. Bu da mutfak eşyaları. Çatal kaşıklar. Tabaklar, tencereler, mencereler. Bu da mutfak. Alttakine baktık. Burası da mutfak yazıyor. Aynen, tost makinesi. Kavanozlar. Bu da kahve şey yok. Mikser işte, milkshake falan yazıyor. Mikser. Mikser çok güzel. Mikser seviyoruz. Ay mum, mum diyecektim biraz önce, mum çıksın. <laughs> Mum çok seviyorlar. Hemen satılıyor. Tabii internet için değil. Daha çok Swap Shop'ta satılacak şeyler. Bu da üstünde yine mutfak güzel ama tertemiz oluşu güzel. Çöp de çıkmayacak büyük ihtimalle. Hepsi direkt Swap Shop'a. Burada. Ay göremiyorum, bir de sıcak. Klimalı. Şey değil, klimalı da bana şey geldi. Burada da termoslar, termos, konserve açıcı. Marshall'dan almış. Şey sıfır. Altta da bir sıra cam var. Bunlar güzel. Bunlar çok kolay satar. Termoslar. Şu zaten büyük olanmış. Bu güzel.
Şey, çöp poşeti bile tertemiz. <laughs> Hani şey, kaliteli çöp poşeti. Açalım. Burada yine böyle dekorasyon sepetleri, yorgan gibi bir şey. Bu da çok güzel satar. Koltuk. Küçük büyük değil. Beni üzecek bir koltuk değil. Hani taşıması da kolay. Ay dur. Durmadı. Tamam. Bu sepetler böyle şeyleri seviyorlar. Çok kolay satarım. Plaj sandalyeleri tertemiz. Yani sıfır olabilir. Çünkü bunlar da hep böyle küflü müflü oluyordu. Bunlar hiç öyle bir şey yok. Tertemiz plaj sandalyeleri. Bunları almaya kalksanız elli dokuz dolar. En son Target'ta görmüştüm. Bunlar da çok güzel, tertemiz. Çok kolay satacağım ürünler. Sandalyeler de çok güzel. Yani abajur çok güzel. Bakar mısınız altına? Ay dur. Şuradan devam edelim. Yine mi mutfak? Yine kitchen yazıyor. Bunlar da şeyler, tepsiler var. Tavalar var. El blender'ı. Yani şey bir de hani markaları da güzel. Bunlar çok güzel satılır. Yani <laughs> yüz dolar verip bence çok güzel. Anam ağırmış. Bunun altında bir şeyler daha var herhalde. Çok güzel para kazanacağım. Bakalım. Hiç çöp yok. Hiç çöp yok yani. Direkt götür sat. Burada bardaklar var. Bunları tek tek koymuş. Tencere var. Burada kaseler var. Bunlar da tek tek katlanmış. Bunlar tek tek sarılmış konmuş. Burası da güzel. Şu bir ağır zaten.
Burada da bardaklar. Son bir tane koli kaldı. Koltuk çekilirse eğer. Gerçekten koltuk çok güzel. Son kolimiz. Bunda da mumlar, tabaklar, tabaklar, tabaklar. Yani tabakların sıfır olma olasılığı da var. Yani tabaklar çok güzel. Bunu ben yine yerine koyarım kırılmasın. Depo böyle. Dört tane sandalye var. Tertemiz. yüz dolar verdim. Çok güzel para yaparım. Bu kadar.